ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا وكفر عنا.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektörüm, Sayın Kaymakamım, Sayın Dulkadiroğlu Belediye Başkanım, Sayın M H P İl Başkanım, AK Parti Başkan Vekilim, kıymetli protokol, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli basın mensupları, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hazreti Mevlânâ'nın yedi yüz elli ikinci Vuslat Yıl Dönümü münasebetiyle düzenlediğimiz programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hazreti Mevlana insanın yaratılışından ölümüne kadar bir yolculuk halinde olduğundan bahseder. Sıkça bu yolculuktan bahsederken yoldan da bahseder. Onun yolculuğu ilim ve irfan yolculuğuydu. Onun yolu ilim, irfan, sevgi, hoşgörü ve merhamet yolculuğuydu. Hazreti Mevlana'nın hayatında birçok önemli hadise vuku bulmuştur. Ve hayatında da birçok hocası olmuştur. Babası Bahattin Veled ilk hocası olmakla beraber Kadı Burhanettin Tirmizi ve en önemlisi seyr-i sülûkunu tamamlamış olduğu Şems-i Tebrizi onun için mihek noktasında olan kıymetli hocalarındandır.
Ben bir konudan bahsederek bu soğuk havada çok da sizi bekletmeden konuşmamı tamamlamak istiyorum. Hazreti Mevlana Şems-i Tebrizi ile birlikteliği sırasında bir gün Şems-i Tebrizi Hazreti Mevlana'nın babasından kalan çok kıymetli kitapları medresenin havuzuna atar. Hazreti Mevlana medreseye geldiğinde celallenir ve öfkelenir. Çünkü kitaplar çok kıymetlidir ve ender bulunan eserlerdir. Şems-i Tebrizi Hazreti Mevlana'ya dönerek, "Ya Celaleddin, bundan sonra satırdan okuma vakti bitmiştir. Bundan sonra sadırdan okuma vakti gelmiştir. Bundan sonra gönül yolculuğuna çıkma vakti gelmiştir" diye ona telkinde bulunur. Gönülden okuma vakti gelmiştir ve artık gönül yolculuğu başlamıştır. İşte Hazreti Mevlana'nın hayatındaki gönül yolculuğu, gönül diliyle konuşmanın, gönül diliyle halleşmenin, tam da gönül diliyle, gönül yoluyla, gönül, gönül gönüle konuşmanın tam tanımıdır. Aziz dostlar, bugün aslında çok kıymetli bir programa vesile oluyoruz. Tam bir asır önce Fransızların yakmış olduğu bu Mevlevihanenin tekrardan uyandırılmasına vesile oluyoruz. Tekrardan bu Mevlevihane, bu Mevlevihanenin inşa edilmesinde bir dua, bir besmele çekiyoruz. İnşallah bu besmele bir dua ve buranın tekrardan ihya olması noktasına erişir diye dua ediyoruz. Ben özellikle bu programın icra edilmesinde kıymetli Ahmet Hocama şükranlarımı arz ediyorum. Bahattin Bilginer Hocama, Mesut Bilginer Hocama, Ali Hocama ve bu ekibe gerçekten şükranlarımı arz ediyorum. Desteklerinden dolayı Sayın Kaymakamımıza, Büyükşehir Belediye Belediye'mize şükranlarımı arz ediyorum. Programımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Her birinize saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Yalnız alemlerin Rabbinedir. Sonsuz salatu selam onun Habibi edibinedir. Sonra onun evladına, ezvacına, ashabına selam olsun. Onun kutlu yolunu işaret eden bütün Cenab-ı Pir efendilerimize ve hasreten bir araya gelmemize vesile olan Hazreti Pir Muhammed Celaleddin Rumi Efendimiz'e selam olsun. Bu zaviyeyi vakfeden Alaaddevle Bozkurt Bey'e selam olsun. Bu zaviyede Yum Dede'den son Mevlevi Şeyhi Selim Dede'ye kadar dört yüz on yıl süreyle hizmet eden bütün atalarımıza selam olsun. Usuldendir. Her sema mukabelesinden önce mesnevi sohbeti edilir. Biz de edelim.
Hazreti Mevlana Mesnevi Şerif'te vefaya yemin olsun ki buyurmaktadır. Demek ki vefa önemli. Bezmi Elest'te Rabbine evet diyen ve bu sözünde durarak vefa gösterenlere selam olsun. Bir dervişe sormuşlar vefa nedir diye, şöyle cevap vermiş. Verilen bir selama bir ömür boyu aleyke demektir. Bu kutlu günde aleyke demek için buraya kadar zahmet eden bütün dostlar, sizlere de selam olsun. Kahramanmaraş Hazreti Mevlana Kültür Derneği adına hepinize aşkı niyaz ederim. Aşk olsun. Hu.
Ve ilahi aşkın dili olan tasavvuf musikisi ve sema ile gönüllerimize dokunmak. Asırlardır insanlığa yol gösteren demiştir. İşte bizler de bugün tasavvuf erbabının gönüllerine tercüman olan şiiri, musikiyi ve
والسلام.
Aleyk. Aleyke ya Resulena, ya Resulallah.
الصلاة والسلام عليك عليك يا حبيبنا، يا حبيب الله.
الصلاة والسلام عليك عليك يا سيد الأولين والآخرين.
الصلاة والسلام عليك عليك يا سيدنا، يا سيد الأولين والآخرين.
والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sultanül Enbiya Habibi Kibriya, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, pak, ruh münevverleri için, ezvacı tahirat validelerimizin ruhu azizleri için, Cihar-ı Yâr-ı Güzin efendilerimizin ruh azizleri için, hasreten Haydar-ı Kerrar Hazreti Ali Efendimizin, Hasan-ı Mücteba, Şühedâ-i Kerbela efendilerimizin ve Hazreti Hüseyin Efendimizin ruhu şerifleri için, Cem-i Piran-ı Evliyaullah Hazaratının ruhu şerifleri için, Demi Hazreti Mevlana, Sırrı Şems-i Tebrizi, Kerem-i İmam-ı Aliyyül Veli ve Muhammed'in Nebi. Demine devranına hu diyelim. Hu. Azameti hüdara tekbir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Es
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Es
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel mürseline velhamdülillahi rabbil alemin.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, eyvallah. El evveli Allah, el ahire Allah, el zahire Allah, el batını Allah. Nasrun minallah ve fethun karib ve beşşiril müminine ya Muhammed. Vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Münkir münafık kahrı perişan ola. Müslümanların, devletimizin, milletimizin başına tuzak kuranların kurduğu tuzaklar başlarına geçer. Hazırına sıhhat ve selamet ihsan ola. Gaybına sıhhat ve selamet ihsan ola. Hazır bulunanların göçmüşlerine rahmetler ihsan ola. Makamları âli bizlerden hoşnut ve razı ola. Demi enbiya, sırrı evliya, üçler, yediler, kırklar, aşk-ı Mevla, Nur-u Nebi, Kerem-i Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali, Gülbank Muhammedi, Pirimiz Cenab-ı Pir Hazreti Mevlana demine hu diyelim. Hu. Esselamu aleyküm.
Ve aleyküm.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Efendim, programımızı bitirmeden önce tüm ekibimiz